Sağ elle yemek yerken ekmeği sol elle ağza götürmenin hükmü nedir? Sünnete muhalefettir. Şeytanı da ortak etmektir. Onun için اِنَّ اللّٰهِ يُحِبُّ الدَّيَامٌ ف۪ي كُلِّ شَيْءٍ Allah her şeyde sağ kullanmayı sever. حَتَّ اتَّنَعُلْ Saçını tararken, sakalını tararken, ayakkabını giyerken, terliği giyerken hep sağı sever. Onun için Hele ki yemekte sağ kullanmalıdır. Soldan yardım alınabilir. Mesela bardağı tutarsın da sağ eline sonra alırsın. Böyle iki ellen durumda kaldın, çok sıkıntı var. Mesela bir durum oldu falan, iki eline bir anda kaldı dökmemek için falan. O zaman sol elinden icap ediyorsa bir şey, ekmek veya su içmek gibi bir durum mecburen oldu. Bu elinde de bir şey var, bırakamıyorsun. Öyle bir durumdasın, yolda, molda, işte uçakta, arabada. O zaman sağ elini şöyle değdirirsin. Sol elinden yiyorsan da sağ elini ona değdireceksin. Onda da bir şey var ya onu bırakamıyorsun. Onu buna değdirsen yine sağın hükmüne olur. Sol, sol meselesinden kurtulmuş olursun.